Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Karabağ Azerbaycan'dır açıklaması sonrası muhalefetteki siyasetçiler ile ayrılıkçı terörist Ermeniler, bu açıklamalara tepki gösterirken ayaklanma ve silahlanma çağrısı yapmaya başladı. Ermenistan Ulusal Federasyonu Taşnaksutyun Partisi Yüksek Konsey Temsilcisi İşhan Saatelyan, hükümetin Karabağ'ın Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanınması için yeni bir mücadele başlattığını söyledi. Moskova, Kişinev, Brüksel ve Granada'da yapılacak görüşmeleri sıralayan Paşinyan'ın Aliyev ile yapacağı görüşmelerde sadece yol haritasını değil, Karabağ ve Ermenistan'ın teslim takvimini de açıkladığını savunan Saatelyan, Ermeni halkının, Ermenistan'ın tüm siyasi güçlerinin, kayıtsız vatandaşlarının ülkeyi teslim etme sürecini durdurmak için beş veya altı ayı var dedi. Azerbaycan ile imzalanacak herhangi bir belgenin geçersiz olacağını göstermek için Ermenistan ve Karabağ'da toplu eylemler çağrısında bulunan Saatelyan, bu hükümet başka seçenek bırakmıyor. Ya teslim ol ya da vatan için savaş. Şiddet eylemleri için çağrıda bulunmuyorum ama isyan, halkı tutsak eden hükümete karşı halkın itaatsizliği ve kutsal hakkıdır dedi. Sagatelyan'ın açıklamasını değerlendiren hükümet yanlısı milletvekili Artur Hovhannisyan, muhalefetin şimdiden tüm kaynaklarını tükettiğini söyleyerek, kimse kimsenin iradesinin özgürce ifade edilmesini engelleyemez. Bu çevrelerden tek ricamız ve çağrımız, eylemleriyle Ermenistan Cumhuriyeti'nin çıkarlarını ve Karabağ Ermenilerinin çıkarlarını birdenbire zedelememeleridir. Çünkü böyle bir şey olursa bu sefer bu eylemlere karşı tedbirlerimiz hukuk çerçevesinde ama daha sıkı olacak. Bu durumda, Karabağ halkının haklarını ve güvenliğini gerçekleştirmek için daha fazla fırsat var ve Ermenistan'ın uluslararası olarak tanınan egemen bölgeleri ve mevcut durumda, çevre halkı için risk daha az dedi. Azerbaycan'ın Hankendi şehrindeki ayrılıkçı Ermenilerin lideri terörist Arayik Harutyunyan da Paşinyan'ın açıklamalarını kabul etmediklerini, sözde Cumhuriyet'in varlığı için sonuna kadar savaşacaklarını belirtti. Harutyunyan, sözde Karabağ Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın düşüncelerine ilişkin dün yaptığı açıklamayı memnuniyetle karşılayarak, sözde Karabağ Cumhuriyeti'nin egemenliğini hiçe sayan her türlü açıklama ve belgenin kabul edilemez olduğunu vurguluyorum. Karabağ, Azerbaycan'ın bir parçası değildi ve olmayacak, çünkü bu, hakları ve çıkarları için mücadele edecek kadar kararlı olan halkımızın iradesidir. Eminim ki savaşçı yalnız kalmayacak ve sadece tüm Ermenistan mücadelemizi desteklemeye devam etmeyecek, uluslararası arenada da değerli destekçilerimiz olacaktır. Evet, durum vahim ama umutsuz değil ve Karabağ yetkilileri dış ve iç zorluklarla yüzleşmek için olası pratik adımlar atıyor ve atacak dedi.
Rusya Devlet Başkanı Sözcüsü Peskov ise Kremlin'in Azerbaycan ve Ermenistan liderleri arasında Moskova'da yapılacak görüşmenin verimli geçmesini umduğunu belirtti. Peskov, Perşembe günü hem Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev hem de Ermenistan Başbakanı Paşinyan burada olacak. Cumhurbaşkanımızla temasların olmasını bekliyoruz. Bu temasların hazırlıkları yapılıyor ve tabii ki verimli olmasını temenni ediyoruz. Ne kadar verimli olacağını zaman gösterecek, dedi. Kafkas Tarih Merkezi Müdürü Rizvan Huseynov, Paşinyan'ın bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki sınır haritasında ısrar etmesiyle ilgili değerlendirmede bulunarak, Paşinyan'ın yaptığı konuşmada Azerbaycan için bazı temel konuları teyit ettiğini, Paşinyan'ın bu kez sadece seksen altı virgül altı bin kilometrekareden bahsetmekle yetinmediği, Karabağ'ın Azerbaycan'ın toprakları olduğunu açıkladığını belirtti. Paşinyan'ın barış anlaşmasının imzalanmasına gelince, önce milletvekillerine, ardından gazetecilere kendileri için asıl meselenin Karabağ veya orada yaşayan Ermeniler değil, Ermenistan'ın güneyde bir devlet olarak kalması olduğunu anlatmaya çalıştığını aktaran uzman, çünkü kaderleri mevcut süreçlerde belirleniyor. Washington ve ardından Brüksel görüşmelerinin barış görüşmelerine ivme kazandırdığını görüyoruz. Rusya'nın memnuniyetsizliği, Moskova'nın temel konularda anlaşmaya varılmasının ve nihai bir barış anlaşmasının imzalanmasının önündeki en büyük engel olduğunu da gösteriyor. Ermenistan, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan haritalara dayanarak tahdit ve hudut belirleme kararı alamaz. Burada Bakü ilke kararı alabilir, Erivan da bazı önerilerde bulunabilir. Paşinyan'ın altını çizdiği bin dokuz yüz yetmiş beş haritasında Azerbaycan'ın lehinde ve aleyhinde konular var. Söz konusu harita, seksenli yılların ortalarında Ermenistan'a Kazak istikametinde otlak olarak verilen toprakların ülkemiz toprakları olduğunu göstermektedir. Yani harita Tovuz-Gaza istikametinde bizim için faydalı, Zengilan, Zengezur ve Nahçıvan istikametinde ise zararlıdır. Ancak Erivan ne derse desin ne Ermenistan ne de hamileri bunu vermeyecek. Kararı Azerbaycan verecek ve bizim haklı tutumumuzu kabul etmek zorunda kalacaklar dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın işgal altındaki Kazah'ın yedi köyü ve Karki'nin geri iadesiyle ilgili açıklamaları İran'ı korkuttu. Ermeni yanlısı duruşuyla tanınan İranlı uzman Ehsan Movahedyan, İran Milli Güvenlik Konseyi'nin yeni sekreterinin, Ermenistan'ın Azerbaycan'a sekiz köy verdiği haberine açıklık getirmesi gerektiğini belirtti. İranlı uzman, İran Milli Güvenlik Yüksek Kurulu'nun yeni sekreterinin ilk önceliklerinden biri, İran'ın Ermenistan ve Gürcistan'a geçiş yolu üzerindeki sekiz köyün Bakü'ye teslim edildiği haberlerinin doğruluğunu araştırmak olmalıdır.
Bununla İran-Ermenistan sınırı fiilen kesilmiş oluyor. Türk dünyası, NATO ve Siyonistlerin planladığı abluka orta koridorun askeri çatışma olmadan açılmasını sağlayacaktır. Ardından Ermenistan'ın güneyi zorla veya yeni bir barış zorlanarak işgal edilecek, böylece Bakü, Zengezur koridorundan Nahçıvan'a ve Türkiye'ye ulaşabilecektir. otuz yıldır bu yola erişimi olan İran rotadan çıkarılacak. NATO, Siyonistler ve Türkiye, İran'a olan bu ihtiyacı ortadan kaldırarak ve kuşatmamızı tamamlayarak, İran'ın kuzeybatısında savaş ve bölünme uygulamaya can atıyor dedi. Ermeni uzman Karen İcidyan da Kazah'ın yedi köyü ve Karki'nin iadesiyle ilgili yaptığı açıklamada, bunun çatışmanın sonu olmadığını, yeni bir aşamanın başlangıcı olduğunu belirtti. Uzman, Karabağ'da yaşayan insanların herhangi bir şey yapmak için çok az fırsatı var. Kaldı ki başka yerlerde daha uygun koşullarda apartmanlar sağlayarak bir sürü insana rüşvet vermeye çalışacaklar. Ama görüyoruz ki burada daha büyük sorun Paşinyan'ın hiçbir Ermeni hükümetinin sahip olmadığı Karabağ dahil Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıması. En büyük sorun sözlü değil belgelenmesi gerektiğidir. Bu, çatışmanın sonu değil, yeni bir aşamanın başlangıcıdır. İkinci adım Zengezur meselesi olacak, ardından Erivan meselesi gündeme gelecek. Şüphesiz Azerbaycan o anlaşmaya Azerbaycanlılar Ermenistan'a dönsün maddesini dahil etmeye çalışacak ve burada yeni, büyük bir güç çatışması çıkacaktır dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dört yüz elli beşinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun kırk bir hava, elli üç çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Kupyansk, Liman, Bahmut, Avdiivka ve Marinka yönlerinde çatışmalar yaşandığı, Ukrayna ordusunun yirmi altı Rus saldırısını püskürttüğü kaydedildi. Ukrayna ordusunun Rus ordusuna ait üç hava savunma sistemi bölgesine saldırı düzenlediği, hava kuvvetlerinin de on beş saldırı gerçekleştirdiği aktarılan açıklamada, Ukrayna Hava Savunma Birliklerinin Rus ordusuna ait bir Ka elli iki helikopteri ile dört Şahid yüz otuz altı insansız hava aracını düşürdüğü, üç kontrol noktası, dört askeri teçhizat ve bir mühimmat deposunun imha edildiği belirtildi.